Başlattım.
Minecraft ama mavi değmeme oynuyoruz. Evet, ilk öncelikle ağaç kıracağım. Ağaçlarla bolmuş. İyi, işimize yarar.
Evet, Osman şu an ağaç kırıyor arkadaşlar. Bakalım maviye dokunmadan demir bulabilecek mi?
Köy de olur. Aslında köye gitsek zaten şey demir golem kesebilirim.
Köy, köyden köy, evet, demir golemi kesek demir kazanabilir. Bu yüzden köy bulmak önemli şu an Osman için. Devam et.
Şunları bir meşe tahtasını çevirelim.
Tamam. Şimdi crafting table yapacağım tahminime göre. Aynen.
Herkesin yaptığı gibi.
Şimdi onu koyalım bakalım. Şimdi ne yapacağım?
Herkesin yaptığı gibi. Neydi?
Çubuk.
Çubuk.
Kürek ve kürek ve şey.
Kılıç.
Bu arada akşam oluyor. Hızlı çalışsan iyi olur.
Doğru söylüyorsun.
Kılıç yapma bence.
Yapacağım.
Ölürsen devam edeceğim. Arkadaşlar bence Osman yapması gerektiği şu an maden kazmak. Madene indirelim kanka.
İncelim zaten madene.
İn bakalım. Biraz hızlı olsan iyi olur.
Ben niye E'ye bastım?
Zombi toya gelecek yoksa.
Zombie touch me zombi
Ha ne diyorsun? Şarkı söyleme şimdi istersen.
Hı hı.
Videodayız. Heh. Evet. Bakalım Osman madene indi. Bir sesler geldi. Tavuk gıdaklamış. Bu arada biz neden sesimizi açmadıysak bilgisayarın. Şu an ama açmaya gerek yok. İyiyiz böyle. Bir dahaki videoda açarız. Bu sefer unuttuk arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Maalesef. Ben olsam çıkmazdım.
Çıkacağım.
Ay Osman ne de cesareti.
Zombi dolar gelirse öldürürüm.
Seni öldürüyor. Özellikle de Creeper, okçu. Yani okçu dediğim şey.
Ay Creeper gelmesin de başka bir şey, her ne varsa gelsin.
İskelet?
Gelsin.
Ben olsam gelmez dedim.
Ben ne yapıyorum ya?
Kılıç mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hızlı olsan iyi olur.
Keşke bir balta da yapsaydım ben.
Ya.
Neyse.
Bence köy var.
Aha köy.
Evet arkadaşlar, köye gidiyor Osman. Bakalım orada demir golem var mı?
İnşallah vardır.
İnşallah. Demir golem yoksa part ikisi devam edecek.
Puslarmış, dikkat etmem lazım.
İskelet var bu arada fark ettiysen.
Gördüm.
İskelet ateş ediyor sana.
Yok. Allah evet.
Dedim. Ne dedim ben sana? Kanka demir golem seni korur. Bence köye git. Zaten köye gidiyorsun da. Çabuk ol.
Söylemeye <laughs> gerek var mıydı?
Evet arkadaşlar. Osman köye gidiyor. Bakalım demir golem onu koruyabilecek mi? Ölecek mi? Yaşayacak mı?
Golem.
Golem.
Abi beni korur musun?
Kanka bence golem üstte de diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aa orada.
Aha demir golem var arkadaşlar. Bingo. O isabet etti. Dikkat et.
Oha ama.
Kanka biraz koşsam mı? Demir golem.
Abi.
Abi, abi kes şunları de. Kanka bence şu an kesme, şu an seni korusun. Bence şu an.
Ya buraya.
Kanka bence o şu an seni korusun. Aa!
Allah.
Oğlum. Oğlum ne yapıyor?
Fi.
Kanka eve gir. Eve girersen. Ay ben neye tutuyorum? Özür dilerim arkadaşlar. Heyecan yapmışım.
Ya. <laughs> Ya.
Öldü.
Merhabalar.
Arkadaşlar Osman önceden bir yaptığı evi vardı. Devam ediyoruz.
Ama kendimizi kaybettik arkadaşlar. Yani kendimizi bilerekten kaybettik. Bari ben uyuyayım ya.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burayı geçersiz kırın siz.
Arkadaşlar gerisi part ikide.
Zaten part bir şu an devam edelim isterseniz.
Bence part iki olsun ya.
Part iki mi? O zaman devamı part ikide mi desek?
Hı hı.
Çünkü video kısa oldu arkadaşlar. Arkadaşlar video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Biraz da hatalı oynadık. Artık siz yani hakkımıza biraz göz yumup abone olup like atarsınız diyeceğim.
Arkadaşlar elli like gelirse devamı var. Part iki.
Evet arkadaşlar.
Part iki uzun olacak.
Arkadaşlar yüz aboneye ulaşırsak dediğim gibi ilk videoda canlı yayın.
Shorts'ta.
Ee, evet. Canlı yayın yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bildirimleri de açarsanız çok seviniriz.
Evet, yeni video kaydedersek.
Paylaşırsın.
Yani
Çok iyi olur.
evet. E o zaman arkadaşlar devamı.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bay bay.
Evet, devamı part, part ikide.